Bursa Adalet Bölge Toplantısında yargı mensuplarıyla bir araya gelen Adalet Bakanı Abdulhamit Gül, adalet hizmetinin daha hızlı olması için köklü bir değişim gerçekleştirdiklerini söyledi.
En haklı beklentisini karşılama gibi bir görevi ifa ediyorsunuz. Adalet,
Bakan Gül, görünüşte adliye olan ancak derme çatma merdiven altı yapıların ancak artık geçmişte kaldığını ifade etti.
sizlerin toplumun, milletin adalet gibi çok değerli bir en haklı beklentisini karşılama gibi bir görevi ifa ediyorsunuz. Adalet, insanlığın üzerinde durduğu en temel sütundur ve bunun ayakta kalmasını sizler sağlıyorsunuz. Bu insanlığın kutlu arayışı ancak yargısal adalet ile vücut bulur ve yargı mensuplarının eliyle hayata geçer. Dolayısıyla makul sürede adil bir kararı veren yargısal işleyiş milletimizin yargıdan temel beklentisidir. Bu konuda bugüne dek çok önemli yol ve mesafe kat ettik. Önemli reformlar yaptık, yapmaya da devam ediyoruz. Ancak şunu da biliyoruz ki her reform iyi ve doğru uygulamalarla hayat bulur ancak. Yasama, yasaların en güzelini yapar. Yürütme, eylem planlarıyla insan hakları çıtasını daha yukarılara çıkarmak isteyebilir. Biz bu kürsülerden hukukun evrensel standartlarını hep birlikte ifade edebiliriz. Reform irademizi ortaya koyabiliriz. Ama bütün bunlar bu değişikliklerin ve reformcu politikaların uygulamaya nasıl döküldüğünü görmek anlamında bir değer kazanır. Dolayısıyla asıl beklentimiz bu tüm reformların arkasındaki temel perspektiftir.
Adaleti tecelli ettiren yargıya hizmetin kendilerinin vazifesi olduğunu dile getiren Gül, yargı reformu stratejisiyle güven veren ve erişilebilir bir adalet anlayışını ortaya koyduklarını belirtti.
Yargı reformu strateji belgesiyle güven veren ve erişilebilir adalet amacını ortaya koyduk. 2023 yılına kadar bunların gerçekleşme takvimlerini ortaya koyduk. Ve yine insan hakları eylem planıyla ortaya koyduğumuz çalışmada özgür birey, güçlü toplum ve daha demokratik bir Türkiye hedefimiz var. Tüm bunları 2023'e kadar gerçekleştirme irademiz var. Bugüne kadar yasal ve mevzuat anlamında %50'si hayata geçmiş durumda. Ve inanıyoruz ki Cumhuriyetimizin 100. yılında yeni yüzyıla daha adil bir Türkiye, daha adil bir dünya anlamında önemli neticeleri hep birlikte gerçekleştireceğiz. Değerli arkadaşlar, Cumhurbaşkanımız tarafından da kamuoyuna açıklanan ve bu süreçte de tüm paydaşlarla müzakere ederek hazırladığımız bu politika belgelerin temelinde de hukukun üstünlüğü vardır, hukuk devleti vardır.
Şüphesiz bir hukuk devletinde yargı yetkisinin münhasıran yargıya ait olması kadar doğal bir durum yoktur. Ama bazen bu temel kaideyi hatırlatmak durumunda kalıyoruz. Adaletin yegane tecelligahı mahkemelerdir, adliyelerdir. Yargı yetkisini hiç kimse paylaşamaz. Ancak toplumun hassasiyet gösterdiği bazı olaylarda bu hassasiyeti kullanarak yargı yetkisini etki altına almaya dönük söylemlere maalesef tanık olabiliyoruz.